Evlenmişsin. Evet, ya duydum, çok mutlu oldum ya. Sen nasıl evlendin orospu? İzin vermezsen verme be. Ben gidiyorum. Allah seni bildiği gibi yapsın. Eşhedü enne.
Osman baban geliyor.
Bir dakika ya. Ben yanlış bir şey yapmıyorum ki, niye kaçıyorum? Sen niye gerilim yaratıyorsun amına koyayım? Bize gelsene, film izleriz. Yok, sadece film izleyeceğiz. Hoş geldin. Anahtarı var mı onun? Anne para versene.
Yok param.
Olsun anne. Bulurum ben bir yerde.
Oğlum. Şu çöpü at giderken.
Yeter artık. Yarın gidip hattımı değiştireceğim. Götün yiyorsa değiştir. Bodrum kattasın, benden başkası çeker mi sanıyorsun? Sana özel bugün 3'ten 5'e konuşmak bedava. Benim konuşacak kimsem yok ki. <laughs> Ne diyorsun ya?
Oğlum hattımı faturalıya taşıdım. Adamlar bir tarif yapmış. Akıllara zarar. Anlatırım sana gelince. Tamam kardeşim, öpüyorum. Alo. Aşkım sesin gelmiyor. Alo.
Yenge vallahi çekiyor, yalan söylüyor ya.
Alo.
Aa çok acıyor. Cem sen aşıdan korkmuyor musun?
Hiç de bile.
Aa Cem aşıdan korkmuyormuş. Biz nasıl ayrıldık ya?
Üzülme kardeşim ya.
Kanka git beni yalnız bırak.
Seni böyle bırakamam.
Gitsene oğlum, kız gelecek. Ya başlayacağım şimdi ha. Ya sizin eviniz yok mu ya? Kız şunun sesini. Konuşmamız lazım. Ne oldu Osman? Instagram'a attığın fotoğrafları neden beğenmiyorsun? Ya ben seninkileri bakmadan beğeniyorum.
Zeynep 95. Osman 10.
Bağırma lan milletin içinde. Oo kanka araba yapmışsın. Al bir sigara yak.
Benim değil dayımın kanka.
Sigaramı geri ver. Sorry. Are you gavur? Say eşhedü kardeş. Say. Say lan.
Sorry, where is the supermarket in here?
İleride sağda.
What?
İleride sağda, ileride. Mete geliyor, kafanı eğ.
Ne kafanı eğmesi ya?
Oo kankam. Allah belanı. Ya anne bir gittin yağmura gel. Efendim baba. Hocam geç kaldım ama bu ders benim için çok önemli. Girebilir miyim?
Tamam girebilirsin ama yok yazıldı.
Aman. Ne yapıyorsun lan? Baba? Bak hala çevrim içi. Kesin aldatıyor beni kesin. Bak hala çıkmıyor. Kesin başkası var, başka açıklaması olamaz. Geliyor. Oğlum bu kız çok tatlı ya.
Oğlum en büyük aşklar kavgayla başlar.
Şimdi ben sınava gidiyorum. Çalıştım mı çalışmadım. Çalışmadım çünkü çalışmadım. Çalışsaydım yapamasaydım üzülürdüm. Evet.
Osman dayan kardeşim.
Beni bırak, sen git canını kurtar.
Tamam.
Allah belanı versin. Aa Tuğba öğretmen bugün derse gelmiyor.
Senden önce biliyorum.
Görüşeceğiz lan seninle.
Görüşelim lan, görüşelim. Ne zaman görüşelim?
Bilmem. Sen ne zaman müsait olursun? Ya da haberleşiriz.
Tamam haberleşiriz ya.
Mesleğiniz?
Mühendisim.
Mühendisliği anlatır mısın? Mühendislik nasıl bir şey? Kapat.
Onlarda. Bizde.
Hakkı! Bana mı dayıyorsun lan? Öyle düğün mü olur? Benim düğün de. Buradan buraya kadar taktılar bana.
Kim taktı Nurhan, ne diyorsun?
İsmet yanlış Ölüyorum, ambulans ara.
Defol!
Dayan aşkım. Saat 22.22 beni düşünerek mi ölüyorsun ha? Anne. Oğlum.
Saat kaç lan? Hoca bu durur mu? Yapıştırır cevabı.
Ya büyütüyorsun tatlım ya. Beni çok şımartıyorsun.
Oğlum git ekmek al gel çocuğum. Ekmek falan alalım, işim var benim ya. Tamam ben giderim. Ya tamam ben giderim, koş şuraya. Aç bakayım ağzını, aç ağzını. Ne demek o yememek falan? Sen?
Anne ben gidiyorum.
Tamam çık oğlum.
Anne para vermeyeceğim mi?
Nerede duyum verdim 2 lirayı? Hay anasını. Aa Halil bok var düşüyor amına. Amına. Hoca bana 20 vermiş. Sen kaç aldın?
90 almışım.
Maşallah. Maşallah. Maşallah.
Ben odaya geçiyorum. Tamam. O sen değil mi?
Abi! Abi! Yapma bey! Ona vurma, bana vur. Yapma bey! Amına kodum çocuğu. Oğlum erkek dediğin masaya yumruğu vurdu. Bu masaya niye vuruyoruz anlamıyorum amına. Ben ayrılmak istiyorum. Bir nedeni yok. Kimse yok. Ondan değil. Ne alakası var? Tamam ayrılmıyorum. Allah belanı versin. Merhaba. Benim dedem ölmüştür şu an. Ya ben gideyim. Şimdi eve gideyim, sabaha kadar çalışacağım. Yemek yiyeyim de başlayayım. Bir gidip geleyim başlarım ya. Şu dizi bitsin de. Yarın erken gider çalışırım.
Kardeşim çamaşır makinesi bozulmuş ya.
Nasıl ya? Hallederiz.
Ne yaptın, hallettin mi?
Bozuk mu?
Burada bir araba görüyorum. Kesin kaza yapacaksın.
Fal lan bu. Doktor bey acil yaralı var. Kurşun çok derine işlemiş. 2 santim daha aşağı gelseydi direkt ölürdü amına koyayım, uğraşmazdı.
Osman dayan kardeşim, dayan. Dayan.
Merve sana emanet. <laughs> Aa siktim seni. Yerim seni ya, çok tatlı ya. Hadi. Hop. Hop. Lan. Git. Günaydın arkadaşlar. Bugün yoklama almayacağım. İlk olarak...
Ahmet nerede?
Bilmiyorum.
Nerede Osman?
Biz arkadaşım satacak adam mıyız lan, bilmiyorum. Dur bakayım neredeymiş pezevenk. Aha kavga ediyor. Kadın el kalkar mı lan pezevenk? Siktir geliyor. Lan devam edin lan. <laughs> Yenge de tam dayaklık.
Kardeşim Mecidiyeköy'e nasıl gidebilirim?
Bir saniye abi. Ya gelmedim hani gelsem yoktu oğlum, ne oldu? Abi ben de buranın yabancısıyım ya. Hani zaman hiç geçmek bilmez ya. Hani saat hiç ilerlemez ya. Saat bozuktur. Ne bileyim pili bitmiştir. Bayanlar, istediğiniz her şeyi yiyerek 2 haftada zayıflamak ister misiniz? Kim istedi? Sen? Sen? Al. Evet ben seni aldattım. Ama neden aldattım? Eskime diye yaptım. İdareli kullanıyorum seni. Ben de seni çok seviyorum.
Eşinize yılda kaç kere çiçek alıyorsun?
Teslime yerde ben hiç getirmemişim.
Alo Merve. Metrobüse bin. Oradan metro alacağım ben seni oradan. Gelemez misin? Tamam söyle neredesin, ben geleyim alayım seni.